5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Algı, bizi biz yapan yegane şey budur. Yarının gün doğumu, dünün yıldızları için. Zaman akıp gidiyor ve bunu durdurmak benim ellerimde.
İlk kan.
Mükemmel zamanı yaratmak bizi benim ellerimde.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Her sonda bir başlangıç vardır.
Düşman katledildi.
Öylece pes edeceğimizi sanmış olamaz.
Katledildin.
Geçmiş ve gelecek yok. Yalnızca şu an var.
Harika oyun. Tamam.
Ne bir yoldaş ne de bir rota. Bu benim yalnız yolculuğum.
Düşman katledildi.
Umut iyi bir şeydir. Belki de en iyisi.
Takım arkadaşın katledildi.
Eruditio'nun yaşadığı tüm anılar ve acılar için.
Takım arkadaşın geri çekildi. Bir düşmanı katletti.
Düşman katledildi.
Anladım ki bu dünyada umutsuzlara yer yok.
Teşekkürler. Saldır!
Zamana anlam vererek hayata anlam katıyoruz.
Düşman seri katile bir düşmanı katlettin. Harika oyun.
Işığın ölmesine karşı.
Bir kuleyi yıktın. Geri çekil.
Yarının gün doğumu, dünün yıldızları. Döngü başlasın.
Katledil.
Zaman akıp gidiyor ve bunu durdurmak benim ellerimde.
Harika oyun. Saldır! Düşman katledildi. Kaplumbağaya saldır.
Anladım ki bu dünyada umutsuzlara yer yok.
Düşman kana doymuyor. Ulti hazır değil. Takımın kaplumbağayı katletti. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Döngü başlasın.
Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katlettin. Harika oyun.
Mükemmel zamanı yaratmak ise benim ellerimde.
Düşman kendini aştı.
Ne bir yoldaş ne de bir rota. Bu benim yalnız yolculuğum.
Düşman katledildi. Saldır!
Geçmiş ve gelecek yok. Yalnızca şu an var.
Geri çekil.
Saldır!
Döngü başlasın.
Düşman takımın bir kule yıktı. Saldır! Bir kuleyi yıktın. Saldır!
Umut iyi bir şeydir. Belki de en iyisi. Döngü başlasın.
Geri çekil.
Döngü başlasın.
Bir düşmanı katlet. Düşman ezip geçiyor. Geri çekil.
Algı, bizi biz yapan yegane şeydir.
Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Toplan!
Böylece pes edeceğimizi sanmış olamazlar. Işığın ölmesine karşı.
Kuleniz yıkıldı. Saldır! Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Düşman 3'te 3 attı. Düşman manyak attı. Harika oyun.
Erodisyo'nun yaşadığı tüm anılar ve acılar için.
Bir düşmanı katletti. Geri çekil. Düşman kendini aştı.
Her sonda bir başlangıç vardır.
Düşman katledildi. Saldır! Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar. 2'de 2. 3'te 3. Yolda kaldı. Takımın bir kule yıktı. Üst kuleniz saldırı altında. Toplan! Saldır! Takımın lordu katletti. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Döngü başlasın.
Kana susamış. Geri çekil. Katledildi. 2'de 2.
Bir kuleyi yıktın. Seri katil. Bir kuleyi yıktın. Durdurulamıyor. Kana susamış. Bir kule yıktın.
Başlasın. Döngü başlasın. Erotişyon'un yaşadığı tüm anılar.
Ezip geçti. 2'de 2. Zafer.